Neverding Nightmare hikayesi. Her şey bir çığlıkla başladı. Gözlerini açtığında odanda soğuk bir karanlık vardı. Saat durmuştu. Nefesin buhar olup cama vuruyordu. Ayağa kalktın ama yer çekimi farklıydı. Her adımda yer inliyordu sanki. Koridor sonsuz gibiydi. Duvarlar üzerindeki tabloların gözleri seni izliyordu. Aynaya baktın ama orada kimse yoktu. Ne bir yüz, ne bir yansıma. Sadece boşluk. Ardından bir kapı açıldı. İçerisi tamamen siyah ama içeriden gelen o fısıltı. "Thomas, yine mi uyandın?" Geri döndün ama arkan yoktu artık. Koridor kaybolmuştu. Sadece o kapı vardı. Ve içeri adım attığında dünya değişti. Bu sefer bir hastane odasındaydın. Duvarlar küflenmiş, tavandan sular damlıyordu. Bir sedyenin üstünde kendini gördün. Öksün kıpırdamıyordu. Ama gözlerine